Ben ağlarım, sen gülersin. Neden bu kadar zalimsin? Artık beni rahat bırak, sen kimseyi sevemezsin. Bu fırtına gelir geçer, aşk dediğin bir gün biter. Bu günler hep gelip geçer, aşk dediğin bir gün biter. Kendi derdim bana yeter, talihime, aşkımıza, kaderime ağlar gözlerim, ağla gözlerim. Yıllardır hep çile çektim, gençliğimi feda ettim. Maksadını geç anladım, sevgilim ben esir miyim? Bu fırtına gelir geçer, aşk dediğin bir gün biter. Bu fırtına gelir geçer, aşk dediğin bir gün biter. Kendi derdim bana yeter, talihime, aşkımıza, kaderime ağla gözlerim, ağla gözlerim.
Korkuyorum, korkuyorum sevgilim.
Neden hayatım? Yoksa sevgime inanmıyor musun?
İnanmasam yaşayamam. Ama durumumuz üzüyor beni.
Haklısın Leyla. Kaçamak buluşmalar, gizli bir sevgi, hoş değil tabii.
İşin sonuna geldik artık. Stajım bitti. Dördüncü ağır cezaya tayin edildim.
Ah, ne iyi! Bütün üzüntülerimi unutturacak kadar mutlu bir haber. Ah!
Mutluluklar peş peşe gelecek sevgilim. Birkaç pürüzü de halledince evlenmemiz gün meselesi olacak.
Pürüz dediğin ailen mi?
Evet Leyla. Senden saklayacak değilim. Biliyorsun babam son derece muhafazakar bir adamdır. Onu kırmadan durumu idare etmek mecburiyetindeyiz.
Anlıyorum sevgilim. Seni ölünceye kadar bekleyeceğim. Yalnız beraberliğimizi bilmeyenlerin baskısı korkutuyor beni.
Kimmiş onlar?
Ailem. Maddi sıkıntılar içinde olduğumuzu biliyorsun. Babam kendisine yardım edecek bir damada evet demeye dünden razı.
Böyle birisi mi var yoksa?
Evet. Korkmamın sebebi de bu işte.
Kim bu adam?
Yusuf!
Beklemekten hoşlanmam Salih Efendi. Ya evet ya hayır.
Bana kalsa bin defa evet evladım. Ama Leyla'nın da kabul etmesi lazım.
Sen baba değil misin? Kız kısmına fazla hak tanımayacaksın bu zamanda.
Haklısın evlat. Ama istiyorum ki her şey güzellikle olsun. Leyla anasız büyüdü, garip, hassas bir kızdır. Zamanı gelince...
O zamanı bekleyecek kadar sabırlı değilim Salih Efendi. Kıza kendisini istediğimi söylemedin mi yoksa?
Söylemez olur muyum evlat? Önce kabul etmedi. Sonra üstüne üstüne gidip senin hayırlı bir kısmet olduğunu söyleyince...
Kabul etti değil mi?
Hayır evladım. E, zaman istedi, düşüneceğini söyledi.
Ee, düşünecek zaman geldi oğlum. Annen de ben de seni mutlu bir yuvanın erkeği olarak görmek istiyoruz. Biliyorsun, Reşat Bey'in kızı Mine yakında Avrupa'dan dönüyor.
Önce mesleğim baba. Henüz başlangıçtayım. Muvaffak olduktan sonra evliliği düşünmek istiyorum.
Herhalde ailemizin şerefine layık bir gelin seçersin değil mi oğlum?
Ona ne şüphe hanım? Necmi'nin her şeyden önce aile itibarımızı düşündüğüne eminim. Emsallerine benzemez bizim oğlumuz.
Allah korusun! Mergenlerin başına gelenler malum.
Çok feciydi. Büyük oğlan bir manikürcüyü eve gelin getirdi de hanımefendiye felç geldi.
O hususta hiç merak etmeyin. Sizlere felç getirecek bir gelin seçmeyeceğimden emin olabilirsiniz.
Eminiz tabii. Şimdiye kadar hatalı hareket etmedin. Bundan sonra da etmeyeceğine inanıyoruz.
Bu inancınızı yıkmayacağım baba. Müsaadenizle çalışmam lazım.
E, nasıl oldu kızım?
Aa, bitirdim efendim. Acaba gidebilir miyim?
E, tabii yavrum, hemen git.
Ha, çok iyisiniz efendim. Dünyanın en büyük mükafatı benim için bu izin.
Küçük şeylerle mesut olmasını biliyorsun. Birkaç saatlik izin bu kadar mühim mi?
Yerine göre efendim. Bugün hayatımın en mesut anının yıl dönümü. Allah'a ısmarladık.
Güle güle kızım, güle güle evladım.
Merhaba Leyla!
Merhaba Yusuf abi.
<laughs> Abi demekten ne zaman vazgeçeceksin Leyla?
Abim olarak tanıdım seni.
Olabilir ama o eskidendi. Şimdi durum değişti. Babana düşüneceğini söylemişsin.
Evet, şey, biraz da zaman istemiştim.
Bak Leyla, açık konuşalım seninle. Buraya gelişim tesadüf değil. Kararını bir an önce vermeni istiyorum.
Seni kırmak istemem ama kararım müsbet olmayacak Yusuf abi.
Sebep ne? Bana rest çekenin kozlarını bilmek isterim. Yoksa o koz tırnakları cilalı bir züppe mi?
Hayır, sebep yok. Gönül işi bu.
Haklısın, gönül işi bu. Cevabın hayır da olsa senden vazgeçmem Leyla, bunu aklından çıkarma. Hadi, atla arabaya da seni evine bırakayım.
Ee, teşekkür ederim Yusuf abi. Atölyeye malzeme alacağım da şurada yakında, müsaade.
Niye kırıldın bana?
Bugünü hatırlayamadığın için. Tanıştığımız günün yıl dönümüydü.
Haksızlık etme. Son günlerde kendi adımı bile unutacak kadar meşgulüm.
Seni meşgul eden işlerim mi?
Hayır, sen. Babamla konuşamadım Leyla. Müsait bir zaman beklemekten başka çaremiz yok.
Bekleyecek durumda olsaydım lafını bile...
İnkar etmiyorum. Ee, sadece hatalı hareket ettiğimizi anlatmaya çalışıyorum.
Tamir edilemeyecek bir hata mı bu?
Şimdilik öyle. Kritik bir devredeyiz.
Beraberliğimizde utanılacak bir taraf olmamalı sevgilim. Her şeyi bana bırak. Göreceksin yakında kurtulacağız bu karışık durumdan.
Nasıl istersen. İşlerinin arasında dertlerimle seni üzdüğüm için kızma bana. Günü kutlar, acısını çıkartırız ha?
Gene de bugünü değerlendirmek istiyorum. Bu madalyon senin güzel boynuna daha çok yakışır.
Ah, hayır, kabul edemem bunu. Sana uğur getirdiğini söylemiştin, gönlüm razı olmaz uğrundan ayrılmana.
Öyleyse paylaşalım bu uğuru.
Ah.